Lanetler doğru Gerekiyor Fark etmem Gerekiyor, gerekiyor. <laughs> Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum Ben seni bilmem, doğru. Karışır, seçmiyor, oğlum. Gözer, her şeyi anlatır, oğlum. İnsan yaşar, uyku, repa, sunmasak, kıyır, bahane, her şeyin aynısı, oğlum. Bu da diğerlerinin aynısı oldu Ah ateş, Ejderle her sabah kahvaltı <laughs> Hep hafı hepiniz durumu çok yanlış anladı Gerçekten Hak ediyor oğlum Sağ hoş gelen Çok kez kayboldu Hadi şansa yaşar oldu Sen günle ben savaşa boğuldu Gerçekten Hak ediyor oğlum Sağ hoş Çok kez kayboldu Harbi ki şansa yaşar oldu <laughs>